Evet, selamünaleyküm. Bugün Alpen Ghoul adında bir indie korku oyunu oynayacağız. Şu an siyah ekranla niye bakışıyoruz mesela 20 saniyedir? Oyun artık açılabilir mi rica etsem lütfen? Heh, ne oluyor lan? Ha, biz bir yerde mağara... Oo. Koşmak çok sesli ve olduğun yeri belli edebilir. Etrafına dikkat et. Etrafıma neyine dikkat edeyim? Görmüyorum ki önümü. Koşalım bakalım. Abi Space'le eğilmeyi kim koydu? Şu Space'e eğilmeyi kim koyar? Oo. <laughs> Flash mı bu? Allah'ım ne olur flash olsun. Aha. Artık flash'ım. Oh my god. Oh. Wow. Ben buradan mı sürünerek geldim? Kanka bu şey değil mi bu? Adam şey değil mi bu ince deliklerden geçenler? Do you ever meet your father in the Allah. Allah. Oho. Oy. <laughs> O ağaç birden üstüme. O ne lan? Kaymam için birazcık momentuma ihtiyacım var. Yani hızlı git. Oha. Yukarı doğru kaydım. Yukarı doğru kaydım. Yukarı doğru. Dünya üzerinde yukarı doğru kayan ilk kişi. Abi her taraftan bir canlı. Al sana momentum. Woo! Oh! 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 Oh, bir şey var arkamda. Allah! Allah! Allah, arkama bakabiliyor muyum? Allah, öldüm. Öldüm. Ha, kardan niye öleyim ki? Abi oyunun atmosferi çok tuhaf. Ben buradan gideceğim. Sağ. Buradan gidelim. Hop! Aha, <laughs> suratımı taşa çarptım. Doğru mu gidiyorum? Yanlış gidiyorum. Abi peşimden ne geliyor benim ya? O ne? O ne? Allah! Allah! Kanka bu ne? Gözünü seveyim. <laughs> Ağza bak. Aa, dur. Bura dinlenme yeri mi? Oh. Rahatlayalım birazcık. İçimizi dökelim burada. Oh, dünya çok güzel bir yer hala. Bu kadar mıç mıç yeter. Erkek adamız biz. Biz erkek adamız. Allah. Bu bayraklar checkpoint galiba. Şimdi benim hiç arkama bakmamam lazım. Ben onu anladım. Ama cana... Abi tamam tamam. Lan ne tarafa? Aşağı. Aşağı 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 aşağı. Bura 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 bura. Bura tamam tamam. Tamam, cave diver oldu. Buraya giremiyordur ya. Tam buraya giremiyormuş arkadaşlar. Başka bir rahatlama yeri daha. Oh, ben buradan girdim değil mi? Böyle yukarı gidiyoruz o zaman. O mağaralar da bayağı tasarlayan çok gerçekçi tasarlamış. Arkamdan canavar buradan da gelmez herhalde kanka. Bismillah, bismillah. Allah'ım, Allah'ım dur diyor. Kendi ölümünden sorumlusun. Kendini risk, kendi risk sana gir kanka. Do you ever arkamdan bir şey gelecek gibi ya. Bir dakika kanka. Çıkmadan önce bir etrafa bakalım. Zantares Peak tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mağara bir tık ürküttü gibi bu mağara beni.
Allah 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 Allah, gelme gelme gelme, şerefsiz seni, nereye gideceğimi bilmiyordum ya. Bir kayıt patladı mı diye bir kontrol ettim de çünkü bir yanlış bir şey yaptım. Mikrofonu kasanın yanına koymuşum. Neyse şuradan gidelim bakalım. Oyun bizi bir yere götürür diye tahmin ediyorum. Allah Allah. Galiba yanlışlıkla doğru yolu buldum gibi ha. Oo! Canavarın sesi geliyor. Canavarın sesi geliyor. Canavarın sesi geliyor. Allah. Korkuyorum ki çıkmaya ya. Bir yerden kapat. Buraya giremiyordur. Buraya giremiyordur. Aa, giriyormuş. <laughs> Oğlum bu canavardan hiçbir yerde kaçılmıyor. Hiçbir şey para etmiyor. Bu canavardan saklanamıyorsunuz. Nereye gitmem gerektiğini bilmiyor. Allah! Önüme çıktı. Önüme çıktı. Önüme çıktı. Önüme çıktı. Oh, önüme çıktı. Arkamda. Arkamda. Allah! Allah! Bir daha yanlış yere gittim. Yanlış yere gittim. Özür dilerim. Özür dilerim. Arkamda. Arkamda. Atla şunu. Oh, oh, ne oluyor? Baka soktum canavarı. Atla. <laughs> Aman Allah'ım, karda mahsur kaldım. Nereye gideceğimi bilemiyorum. Olmuyor, olmuyor. Abi canavar yakınımda deme bana. Bunu yapma bana bak. Abi canavar nerede olduğunu bir göreyim, ona göre gideyim ben. Canavarın ağzına kaymak istemiyorum. Oh, oh, oh! Ya oyun. Oyun ne oluyor? Oyun ne oluyor? Allah, bir şeyler yaptım. Buradan içeri, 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 içeri. İçeri. Hadi, hadi, hadi. Çabuk, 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 çabuk. Do you ever meet? Peşimde, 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 peşimde. Buraya gelemez. Buraya gelemez. Buraya gelirse, buraya gelirse. Hah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar yollar tamam. Sesime bir şey oldu. Sesim kesildi. Sesim kesildi lan. Abi görmedi beni. Beni görmedi. Beni görmedi o. Beni görmedi. <coughs> Oğlum sesim kısa. Ses telim mi koptu lan? Daha demin öyle bağırdım ki sesim hafiften kısıldı lan. Burada takılıyorum ben kendi başıma. Arkadaşlar gideceğim yolu bulamıyorum. Kayboldum ya. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum ama neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum. Yani neyi yanlış yaptığımı bilsem zaten yanlış yapmam. <laughs> Biraz saçma oldu. Allah! Koşamıyorum. Allah! Allah! Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nereye gideceğimi bilmiyorum. İmdat. İmdat. İmdat, imdat, imdat. Yapma bana bunu, yapma bana bunu, yapma bana bunu yaptım. Arkamdan beni bir şey kovalatma. Allah, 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 Allah. Gelme, gelme, gelme.
Sakin ol. Ben yokum. Kayboldum. Kayboldum. Artık burada değilim. <clears throat> Benim harbi sesim kısıldı abi. Çok bağırdım galiba. Bağırmayacağım arkadaşlar bundan sonra çok. Bismillah, bismillah. Besmele. Geliyor, geliyor. Geliyor. Yaratık geliyor bir yerde. Ona doğru gitmiyorum değil mi? Allah! Ona doğru gidiyormuşum. Allah, Allah, Allah! Allah dedim ya, böyle bir mallık olamaz. Harbi olamaz. Gerçekten olamaz ya. Sesim kısıldı. Abi yaratık yok ki. Ben niye müzik çaldı? Yaratık yok. Abi oyun da kafayı sıyırdı. Abi! <laughs> Yeter Allah'ım. Sesim kısıldı. Sesim arkadaş. Allah bir dakikadır bekliyorum. Bir dakikadır kimse gelmedi. Demek ki o kadar da akıllı değilmiş bu yaratık. Yani hatta mal sayılabilecek bir dümbük. Mal dedim diye sinirlenmemiştir bana herhalde. Canavarsın oğlum sen. Canavar mı bana var. <laughs> Hay be. Espriyi duydunuz mu arkadaşlar? Bir insan bu kadar komik olamaz ya. Aha, aha. Aha. Allah! Oh, anne duvara kaydım. Duvara kaydım. Vur salak seni. Ya, canavar da espriyi duymuş arkadaşlar. Hoşuna gitmemiş. Allah! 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 Yokum burada. Yokum ben. Kanka burada yokum. Yokum. Yok. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.